Amerika Artı kanalına hoş geldiniz sevgili izleyenler. 2026 yılına da hoş geldiniz. Furkan Hocam sen de hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, 2025 yılını geride bıraktık. Amerika Artı ailesi olarak büyüyerek devam ediyoruz. Öncelikle izleyenlerimize destek oldukları için, beğenileriyle bizden haberdar olmayan insanların karşılarına çıkma fırsatlarını bize sağladıkları için teşekkür ederek yayına başlamak istiyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yıl oldu bizim kanalımız için. Sağ olsunlar.
Evet, şimdi bir izleyicimizin sorusuyla başlamak istiyorum bu yeni yıla. Madem izleyicilerimize teşekkür ettik. Evlilik yoluyla Green Card üzerinden gidiyorum. Vize bekliyorum. Yani şu an Green Card çekilişlerini durdurmaya kadar gitti bu olay. Bana da bir etkisi olur mu? 7 ay geçti. I-130 başvurunun tamamlayamadan bana bir çelme taksınlar istemiyorum şeklinde bir soru sormuş bir izleyicimiz. Ben de yayında senin cevap vereceğini söyledim. Buna ilişkin cevapla başlayalım.
Evet. İzleyicimizin sorusu şunun üzerine, yani aslında Green Card çekilişleri durdurulunca insanlar şundan endişe etti. Diğer Green Card başvuruları da durdurulacak mı? Ve bunlardan bir tanesi bu izleyicimizin yaptığı aile birleşimi denen Amerika'da Green Card, evlilik yoluyla Green Card alma. Bunun için de işte I-130 diye bir form doldurup gönderiyorsunuz. Şimdi bu durdurulduğuyla alakalı herhangi bir açıklama yok. Onu söyleyelim baştan. Ama yavaşladığını görüyoruz. Çünkü son birkaç ayki vize bültenlerine baktığımızda maalesef sıranın ilerlemediğini gördük. Ve bu da bize şunu işaret ediyor. Demek ki Göçmenlik Bürosu'nun başka başvurularla veya başka işlerle uğraştığı için bunu prosesleri yavaşlattı. Ki zaten Trump hükümeti genel olarak zaten biraz ince eleyip sık dokuyun dediği için burada daha da fazla bir yavaşlama gördük. Ama mesela şöyle ilginç bir bilgi vereyim. Yani bundan 3 ay önce de 1,5 yıldan fazla sıra ileri atmıştı. Yani hiç beklemediğimiz, hiç Biden döneminde belki görmediğimiz bir şekilde. O yüzden biraz da burada hani ümidimizi çok bozma, şey yapmamız lazım, kaybetmememiz lazım. Çünkü bir yandan da şöyle bir olay var. Trump şunu da yapmak istiyor. Yani bir an önce bu başvuruları elden geçirelim, reddedecekler, reddedelim ki Amerika'da boşuna boşuna işte durmasınlar veya devletten boşuna yardım almasınlar. Çünkü bazı başvurular öyle statü değişikliği üzerine.
Bir an önce gönderelim. O yüzden biraz hızlı da ilerlemek isteyebilirler. Ama maalesef ben çok hızlanacağını sanmıyorum. Çünkü göçmenlik bürosunun bütçesi malum. O yüzden kendilerine farklı farklı görevler de yükleniyor. Trump döneminde farklı işler veriliyor. O yüzden biraz yavaş gitmesi mümkün. Ama izleyicimiz hani o konuda şöyle söyleyeyim, yani tabii ki de endişeli olmak herkesin burada mantıklı, haklı ama kendi başvurusu özelinde veya kendi başvuru grubu özelinde diyeyim, şu anlık bir negatif bir şey duymadık. Onu söyleyelim.
Evet, çekilişle Green Card süreci şu an dondurulmuş durumda. Bunun dışında birçok farklı yolla Green Card alabiliyorsunuz. Buna ilişkin belli ülkelerde sınırlamalar, kısıtlamalar, vizeler de dahil olmak üzere durdurmalar mevcut. Ancak bütün Green Card süreçlerinin durdurulduğu konusu doğru değil. Daha ayrıntılı bilgi ve kişi özelindeki durumlar için bununla ilgili göçmenlik avukatları var. Bunlarla iletişime geçmelerini tavsiye ediyoruz.
Evet.
Buradan artık Amerika'nın gündemine geçmek istiyorum. Amerika'nın gündeminin başında Venezuela var. Venezuela'da biliyorsun gemileri sorgusuz sualsiz vuruyor Amerika. Bunu yapmakla birlikte Trump, Venezuela Devlet Başkanı Maduro'yu artık bırakması gerektiğini söylemişti. Telefonla iletişime geçmişti. O zamandan beri iletişim yok diyebiliyoruz. Şimdi Trump'ın Venezuela ilgisi neden kaynaklanıyor? Bir kere Venezuela bir Latin Amerika ülkesi ve petrol zengini bir ülke. Ancak petrol zengini olduğu için değil, orada demokrasi işlemediği için, seçimlerde hile olduğu için müdahale edildiğini söylüyor Trump. Sana soralım. Amerika'nın, Trump'ın Venezuela ilgisi, Venezuela gündemi nereden geliyor Furkan?
Evet. Şimdi burada şundan bahsedelim. Latin Amerika, Amerika Birleşik Devletleri'nin biraz böyle arka bahçesi gibi bahsedilir. Yani Amerika'nın gerçekten elinin çok uzun olduğu bir bölge, bir alan diyelim. Ki bununla alakalı zaten geçtiğimiz yüzyılda özellikle Latin Amerika'nın çoğu ülkesinde Amerikan gizli servisi destekli işte şeyler olduğu, askeri darbeler olduğu, başa işte başkalarının geçtiği bir sürü örnek görüyoruz. İşte Nikaragua'da, işte El Salvador, Honduras, bir sürü ülkede bunu görüyoruz.
Şimdi Amerika böyle sürekli müdahale ettiği için zamanında günümüzde de böyle hani Venezuela'ya bu şekilde bir tavır takındığı için biraz tabii negatif karşılanıyor. Hani ya gene Amerika burada etki etmek istiyor, kendi adamını getirmek istiyor falan. Ama burada biraz daha bence olay daha nüanslı. Nasıl? Gerçekten Venezuela'da bir demokrasi sıkıntısı var. Yani Maduro şöyle bir lider. Sadece hani kendisini başta kalmak için uğraşmıyor, bir de rakiplerini elemek için uğraşıyor. Yani işte bir rakip çıkıyor mesela, onu seçimlerde adil bir seçimde yenebilecek. Bir şekilde işte yüksek mahkemeden karar çıkartıp onun aday olmasını engelliyor. Veya işte hapse atılıyor o kişi. Siyasi yasak getiriliyor. Bu şekilde Maduro sürekli kendisine rakip çıkabilecek insanları engelliyor. Tabii ki de Amerika'da bu konuda tavır alıyor. Çünkü Amerika için hani biraz demokrasi şey yapmak istiyor o da. Hani burada savunuculuğunu yapmak istiyor. Ama mesela şu konuda da şu soruyu da sormamız lazım. Yani Biden döneminde mesela Biden bu kadar şey değildi. İlgili değildi diyelim. Neden Trump? Burada Trump'ın söylediği iki şey var. Birincisi Maduro'nun burada tabii demokratik olmayan bir lider olması. İkincisi de Venezuela'dan Amerika'ya yüksek miktarda yasaklı maddelerin, uyuşturucuların gelmesi. Bu uyuşturucu gelme konusunda hani evet Venezuela biraz yol olarak kullanılıyor ki aslında buna benzer bir sebepten dolayı Kolombiya ile de Trump'ın arası iyi değil. Onu da söyleyelim. Ama hani biraz daha burada şey oynarsak, yani böyle için içine derinde bakalım dersek tabii şöyle bir argüman da çok makul. Biliyorsun Venezuela dünyada en fazla petrol rezervine sahip olan ülke. Ve Venezuela hani Amerika'nın sözünü dinlemeyen veya Amerika'nın çıkarlarını tamamen göz ardı eden, ona karşı rol oynayabilen bir ülke. Böyle petrol zengini bir ülkenin böyle bir rol oynaması Amerika'nın işine gelmez. Yani o yüzden mesela Suudi Arabistan Trump seviyor. Çünkü Suudi Arabistan yeri geldiğinde Amerika'nın çıkarlarına göre birazcık onu destek atabiliyor. Ama Venezuela'nın tamamen böyle kendi başına rol üstlenmesi, kendi başına bir tavır takınması Trump'ın hoşuna giden bir şey değil. Ki günün sonunda Trump'ın derdi de Amerikan halkını zenginleştirmek, Amerikan halkını refaha kavuşturmak olabildiğince. Ve bununla alakalı karşısına çıkan engeller de işte bu Venezuela olabilir, başka bir yer olabilir. Ciddi tavır takınıyor. Bunu hani biraz daha bu uyuşturucu tehdidini biraz da kullanarak bir baskı oluşturuyor. Ama bence bu ters tepebilir. Çünkü Amerika'nın zaten Güney Amerika, Latin Amerika'daki karnesi çok zayıf. Yani zaten oradaki imajı çok düşük. Geçmişteki olaylardan dolayı.
Şimdi böyle bir şey yapması hiç onun aslında çok da imajını yenileyecek veya ne bileyim artıya geçirecek bir şey değil. Aksine insanlar Maduro'nun etrafında kenetlenebilir. Bakalım yani burada Venezuela'nın durumu aslında ekonomik olarak da iyi değil. Yani ciddi yolsuzluk da var. Ama şu ana kadar başta kalmayı başarabilmiş Maduro var. 2026'da da bu aslında büyük sorulardan bir tanesi. Maduro görevi hala olacak mı yoksa bırakacak mı veya bıraktırılacak mı? Bakalım, göreceğiz.
Bekleyip göreceğiz.
Hı hı.
Evet, buradan uzak doğuya geçmek istiyorum. Yine Trump'ın ilgilendiği bir coğrafyaya geçmek istiyorum. Biliyorsun Avrupa ile artık ilgilenmiyor Trump. Avrupa diyor ki siz kendi probleminizi kendiniz çözün diyor. Ama diğer tarafta Japonya, Kore ve asıl Tayvan meselesi var. Çin'le olan tarihsel sürecini daha önce konuşmuştuk. Şu anda oradan sıcak haberler geliyor. Sen de oradasın. Oradayken sormak istiyorum. Şu an orada nasıl bir ortam var, nasıl bir hava var? 2027 yılında da orada bir savaş beklentisi var. Ciddi bir beklenti bu beklenti. Halk buna ilişkin neler düşünüyor? Devlet buna ilişkin nasıl bir altyapı, bir hazırlık içerisinde mi?
Evet, yani burada şöyle halkın çok ciddi bir ben endişelendiğini veya bu konuda bir hazırlık yaptığını görmüyorum açıkçası. Devletin başındaki kişiler de daha çok hala diplomasinin işe yarayacağını düşünüyor bence burada. Gerekli işte diplomatik adımların atılarak bunun engellenebileceğini düşünüyor. Tabii ki de askeri olarak da hazırlık yapmıyor değiller. Ama burada tabii tamamen yani Amerika'nın aslında rolü çok önemli. Bunu söyleyelim baştan. Yani Amerika'nın Tayvan'a desteği Çin'in de aslında 2020'deki o 2027'deki o potansiyel savaş ihtimalini etkileyecek bir şey. Çünkü Trump yarın öbür gün derse ki ben istemiyorum, yani ben Tayvan'ı korumam. Bana ne, benim toprağım değil. Kendi başınızın çaresine bakın derse burada yani Çin'in önü açılır, onu söyleyelim. Her ne kadar Japonya, Güney Kore, özellikle Japonya Tayvan'la ciddi savunma anlaşmaları yaptı. İşte askeri birlik anlaşmaları yaptı. Ama ona rağmen gene de burada Asya Pasifik'te özellikle Amerikan donanması ve Amerikan ordusunun rolü çok önemlidir. Ki zaten hem Kore'de hem Japonya'da hem Tayvan'da Amerikan üsleri de var. Büyük üsler var. Ki Kore'deki yanlış hatırlamıyorsam dünyadaki en büyük ikinci veya üçüncü Amerikan üssü.
O açıdan baktığımızda 2000 yani bu sene, özellikle önümüzdeki sene ciddi bir şey bizi bekliyor gibi. Çünkü yılbaşı mesajında da Xi Jinping bundan bahsetti. Yani bu iki kardeş ülkenin bir araya gelmesi, işte artık kavuşması lazım falan gibi söylemde bulundu. Bunun üstüne işte Rusya Dışişleri Bakanı da dedi ki biz Çin'in bu konudaki tutumunu destekliyoruz, destekleyeceğiz. İşte toprak bütünlüğünü destekleyeceğiz. Halbuki o da biraz bence çok Rusya'nın işine gelmeyen bir şey olur. Çünkü Çin'in çoğu toprak isteği, yani ne derler? Rusya ile Rusya arasında ciddi bir toprak anlaşmazlığı da var aslında. <laughs> Yani Çin yarın öbür gün ona da girse o zaman Rusya'nın işine gelmez.
Evet.
Neyse, bu açıdan baktığımızda şu anda Tayvan üzerinde bir iki kutuplu bir artık şey görüyoruz. Yani bir Çin-Rusya kutbu, belki Kuzey Kore'de buna dahil olacaktır. Bir de işte Japonya, Amerika, Kore, işte Tayvan gibi bir ikinci bir kutup görüyoruz. Yani şunu bahsedeyim. Yapılan simülasyonlarda genellikle böyle zor da olsa veya biraz vakit de alsa Tayvan ve Amerika'nın adayı koruyabileceği, işgalden korunacağı tahmin ediliyor. Ama bu simülasyonlarda, ki bunlar genelde Biden döneminde yapılmıştı, bu simülasyonlarda önemli bir varsayım var. Bu da ne? Amerika'nın yoğun desteği. Bu destek ortadan kalktığı zaman tamamen simülasyon çöküyor. Yani bence Tayvan yapması gereken her şeyi yapıyor. Özellikle mesela Tayvanlı firmalar Amerika'ya yatırım yapıyor ki Trump'ın hoşuna giden bir şey. Tayvan Amerika'dan oldukça fazla miktarda silah satın alıyor ki bu da Trump'ın hoşuna giden bir şey. O yüzden yani onlar üzerine düşeni yapıyor gibi geliyor bana. Şu an yani yarın öbür gün ama bu Trump'ın önüne muhakkak gelecek. Ben Ukrayna-Rusya meselesinden farklı olarak burada biraz daha destekçi bir tavır takınacağını ümit ediyorum ve tahmin ediyorum. Çünkü Çin konusunda Amerika biraz daha bütünleşmiştir. Yani Çin'e karşı tutum konusunda biraz daha bütünleşmiş. Hem demokratlar hem cumhuriyetçiler daha aynı fikirdeler. Rusya konusunda biraz daha ayrışabiliyorlardı Ukrayna konusunda veya işte İsrail konusunda mesela. O açıdan baktığımızda Tayvan için biraz yoğun bir sene olacak. Özellikle bu sene ve önümüzdeki sene onu söyleyebiliriz.
Evet, umarız o bölgede de savaş başlamadan biter ve huzur ve sükunet olur. 2026 bu temennilerle başladı çünkü. Şimdi buradan izleyicilerimize bir soru sorarak yayını kapatmak istiyorum. Biz kendi cevaplarımızı verelim. Onlar da yorum kısmına kendi cevaplarını verirlerse büyük memnuniyet duyarız. Sence 2025 yılında Amerika'nın gündemindeki en önemli konu neydi?
Evet, biz seninle yayından önce bunu tartışırken ben aslında şey demek istedim yani. Amerika Artı kanalının 1000 aboneye ulaşması <laughs> demek istedim. Tabii bu şaka ama yani biz o konuda bizi çok mutlu eden olaylardan biri. Amerika özelinde baktığımızda, Amerika'da olan olaylar açısından tabii ki de Trump başkanlığı dönemindeki özellikle gümrük tarifeleri bence çok büyük bir olay. Çünkü Amerika'nın son belki de 100 yıllık ticaret politikasını değiştiren bir şeydi bu. Yani gümrük oranının ciddi miktarda arttırılması. Yani bazı gümrükler uygulanamadı ama ciddi miktarda gümrük uygulandı. O yüzden bu hani tarihi açıdan da bir aslında Amerika'nın tutumunu, gidişatını değiştiren bir olay olduğu için gümrük vergileri ve ticaret savaşı bence 2025'in en önemli olayı diyebiliriz benim açımdan.
Valla benim açımdan da 2025 yılında Trump'ın başarılı olduğunu düşündüğü ama birçok kişinin memnuniyetsizliğiyle artık bir noktaya gelen Biden döneminden sonraki en keskin dönüşü sağladığı göçmen politikaları oldu. Artık bir göçmen ülkesi olan Amerika göçmenlere pek sıcak bakmıyor. Sadece zengin göçmenlere hoş geldiniz diyor Trump kartla. Benim de bu düşüncem. Siz ne düşünüyorsunuz? Amerika özelinde veya dünya özelinde 2025 yılının en önemli olayı neydi efendim? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen hoş kalın, hoşça kalın. 2026'da daha güzel günler bizi beklesin.